Görünürde bir şey yok.
Alo, Şennur.
Delirdin mi İlknur sen? Kafayı mı yedin? Ne yapıyorsun?
Seninle konuşmak istemiyorum ben. Şennur arıyor diye açtım telefonu. Senin beni anlamayacağını çok iyi biliyorum zaten.
Ya neyini anlayayım senin İlknur? Ya çocuk kaçırmak ne demek ya?
Burhan karışma bana. Ben çok sevdim o çocuğu, tamam mı? Anlamazsın sen. Zaten ne zaman anladın ki beni?
İlknur o bizim kızımız değil. Bak o Sare değil. O başkasının kızı. Başkasının kardeşi.
Hayır, hayır benim kızım o. Bana bir gün anne diyecek, bak göreceksin. Hem Emel de bir gün bunu kabul edecek. Herkes kabul edecek.
İlknur yalvarırım söyle neredesiniz gelip alayım sizi. Bak o çocuğu bırakalım evine. Yalvarıyorum sana.
Antalya'ya gidiyoruz biz. Orada yaşayacağız kızımla. Emel'le yeni bir hayat kuracağız biz. Ama ufak bir aksilik oldu. Emel kaçtı elimden. Ama bulacağım. Ben bulacağım kızımı. Em- Emel'i ben bulacağım. Burhan sen kimseye bir şey söyleme, tamam mı? Beni de bir daha arama.
Ne diyorsun ya sen? Duydum her şeyi, ne diyorsun sen? Sen mi kaçırdın kardeşimi söyle? Bırak! Sen mi kaçırdın kardeşimi? Bak kadın seni öldürürüm, sen mi kaçırdın? Bırak! Nerede benim kardeşim, nerede? Bırak beni! Kadın seni öldürürüm. Seni yemin ederim öldürürüm.
Asiye ne yapıyorsun? Dur.
Ömer her şeyi duydum. Telefonda kocasını anlatıyordu. Emel'i bu kadın kaçırmış. Emel'i Antalya'ya götürecekmiş ama elinden kaçırmış, öldüreceğim seni.
Sen dur, dur.
Böyle olmaz. Fırat, Atakan. Alın bu kadını bir an evvel ifadesini versin. Çabuk.
Ben ifade ifade beklemeyeceğim ya. Ben sana uzak dur demedim mi bizden? Ha?
Bırak!
Bak o çocuğa bir şey olsun. Seni ellerimle öldürürüm. Anladın mı beni? Ellerimle öldürürüm seni. Bırak.
Benim kızım olacaktı çünkü o. İzin verseydiniz benim kızım olacaktı. Hepiniz çaldınız onu benden. Çaldınız, şimdi de kaybettiniz işte. Nerede olduğunu kimse bilmiyor şimdi, gördünüz mü? Allah kahretsin sizi.
Götürün bunu hemen.
Allah kahretsin. Benim kızım o. Benim kızım.
Emel! Emel! Emel? Emel! Emel. Buradayım, geldim. Geldim, buldum seni. Buldum seni. Donmuşsun Emel, donmuşsun. Donmuşsun. Tamam, buradayım, tamam. Tamam, geldim. Ömer! Buldum onu Ömer.
Emel?
Emel!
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 Emel! Emel!
Emel.
Emel! Emel!
Abim.
Emel! Ablacığım beni duyuyor musun? Emel!
Buz gibi olmuş.
Abi.
Abim.
Ablam.
Buradayız abim, korkma, buradayız.
Ambulans alalım hemen.
Kaan çok teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Ne demek Asiye, ne demek?
Dur sana ölürüm ben. Ölürüm ben.
Emel.
Oh, Allah'ıma çok şükür. Sağ ol oğlum, sağ ol, sağ olasın.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.